Kardeşler herkese selamlar. Bildiğiniz gibi sarı seri paragraf çözümlerine kaldığımız yerden devam ki. Çocuğu. Şimdi beni iyi dinle. Kurban oldum. Biz ne yapıyorduk? Hemen birinci videoda sözcükte anlam soruları çözdük. Şimdi ikinci video geldi ve ne yapıyoruz? Cümlede anlam çözüyoruz. Üçüncü videodan sonra da karma paragraf soruları çözüyoruz. Hocam çözdüğünüz sorular nereden? Çözdüğüm sorular şurada gösteriyorum. Erdem buraya koy. Paragraf soru bankamdan. O zaman devam ki. Cümlede anlamda ÖSYM'nin bu yıl 2025 Kaymakamlık'ta 2025 MS'de sorduğu en baba iki tane soru var. Kesin yargı. Gel. Ne yapmayacağın? A burada yorum yok. Yorum yapanın var ya, dalağını çırparım. Dil yalnızca toplumda iletişim kurmaya yarayan kelimeler topluluğu değildir. Evet. Bir milletin tüm değerlerini biriktirdiği hafızasıdır. Güzel. O zaman gel aşağıya. Toplumlar dil vasıtasıyla kendileri gibi kalabilmeyi. Burada toplumların benliğini korumasından ya da özgünlüğünden bahsetmedi ki cahil. Dil insanları birbirine bağlamakla kalmaz. Lan insanları da birbirine bağlamaktan bahsetmiyor ki. Tek vücut, tek millet diye bir şey de demiyor kör olmayasıca. Dil haberleşme aracı. Çocuğu, emoji, imagine. Bak burada haberleşme aracı diyor. Burada ne diyor? İletişim kurma. Sana kurban olurum. Buradan çıktı. Devam. Ötesinde toplumun her alanda sahip olduğu tüm özellikleri. Oo. Toplumun sahip olduğu tüm özellikler bir milletin tüm değerleri. O zaman cevap ne olacak? Ceyhan. Yani yorum yapmadan ne anladıysan aşağı inip onu işaretlersen çok rahat bir şekilde soruyu çözersin. Sana kurban olurum. Geldik. İşte bu. Kardeşler bu soru kalıbı ilk kez 2020 KPSS'de çıktı ve günümüze kadar tüm KPSS sınavlarında çıktı. Bu 2023 yılında 7. soru olarak ilk kez TYT'de soruldu. O günden sonra TYT'de hep soruldu. Ve sadece MS'de sorulmamıştı. 2025 MS'de de sordu. İşte bu yeni nesil soru. Flash, flash, flash. Hocam nasıl çözeceğiz? Önce senden şunu istiyorum. Önce seçeneklere ineceksin. Aynı videoda anlattığım gibi önce aynı başlayan seçenekleri bulacaksın. Yaşar, Kemal, Yaşar, Kemal, Yaşar, Kemal. O zaman Ela, Ela, Y, E gitti. Şimdi yukarıya çık. Yaşar Kemal'e göre kalıcılığın ölçütlerinden biri eserlerinin toplum tarafından benimsenmesi. Eserlerin toplum tarafından benimsenmesi. Tamam.
Bu anlayış onun özgün ve nitelikli eser yazmasına engel olmamış. Tamam, şimdi in aşağıya. Yaşar Kemal diğer sanatçılarda olduğu gibi diğer sanatçılardan hiç bahsetmemişti. Ediyorsun. Eserleri kalıcı kılan tek şeyin güncel olayları güncel olaylardan bahsetmedi. Geçiyorsun. Yaşar Kemal toplum tarafından kabul edildiğinde hop geldi. Kalıcı olacağını düşünmesine rağmen sanat değeri yüksek eserler hop geldi. Yani önce aynı olan seçenekleri bul. Sonra yukarıya çık. Yorum yapmadan olanları işaretleyip devam et. Geldik. Bu da diğer bir yeni nesil soru. Bu iki yargıdan çıkarılabilecek ortak sonuç. Bak bu birleştirilmiş haliydi. Bu çıkarılacak ortak sonuç. Yani oho bana bunu hani derler ya olayı tek cümleyle özetle. İşte o. Romanlar hayattayken yazılır, yazılırken hayat bulur. Bir insan her zaman romanın yapısını oluşturur. Romanını hem kendi hayatı hem de çevresindeki hayatı oluşturur. Yani hem kendi hayatı hem de çevresindekilerin hayatı oluşturur. Yani bizi anlatıyor. Aslında kendi dünyasını anlatıyor diyebilir miyiz? Aynen öyle. Gel. Roman okurla anlatıcının aynı noktada buluşması. Hayır. Her roman yazarının özellikleri oluşturulmuş özel değerleri yansıtır. Sadece yazar değil. Çevresindekiler de olacak. Unutma. Sanatçının duygu düşünce dünyasını yansıttığı gibi çevresindekilerin de hayatından izler taşır. Aynen öyle. Yorum yapma. Yani tek cümlede özetle. Ama az öncekinde ikisinden de ortak kelimeler buluyorduk. Farkı bu. Devam kardeşler. Çok seviyorum böyle soruları. Hangisi söylenemez? Gelsin. Bir de karşılaştırma var. Şimdi kardeşlerim karşılaştırmada bazı sorularda çok işinize yarar. En, çok, daha gibi kelimeleri görürseniz işaretleyebilirsiniz. Günümüzde yazınsal iletişim yarışmak zorunda olduğu başlıca iletişim biçimi televizyon yayınlarıdır. O zaman başlıca iletişim biçimi televizyondur derken karşılaştırma yapılarak bir sonuca ulaştırıldı mı? Evet. Yazınsal iletişimin yarışması bir karşılaştırmadır. En başta televizyon yayının gelmesi de bir sonuçtur. A şıkkı doğru. Geldik B. Eleştirel bir anlatım. Görsel, işitsel iletişimin hem uygarlık duygumuzu hem de gizli tembelliğimizi okşayan kolaylığı dururken eski moda bir iletişim aracı olan kitabın sözü mü olur? Zaten bir soru işareti varsa orada bir eleştiri, karşılaştırma, tartışma var demektir kardeşlerim. Nicel ifadeler, yani sayılabilen. Ne yazık ki böyle düşünenler, üstelik bu anlayışa modernlik sıfatını yapıştıranların sayısı az da değil. Peki bunu sana Bir sayısal olarak ortaya dökebilir mi? Evet ama bir kalsın. Devam. Evet. Yazınsal eserleri televizyon filmlerini görmek beni de mutlu eder. Hocam kanıksama var mı? Var. Niye? Çünkü televizyon izlemek kanıksanmış gerçekliktir. İstenmeyen bir şeye zamanla alışmak. He. O zaman televizyona biz TDK'de aptal kutusu diyor muyuz aynı zamanda? Evet. O yüzden kanıksama televizyondur. Gel. Hocam neden sonuç? Ancak film örgüsü bir yazınsal eserin ana örgüsünü değiştirir. Satır satır okumamız sırasında yaşadığımız bilinç dönüşümlerine olanak bırakmaz. Nedeni? Film örgüsü yazısal eserin ana örgüsü değiştirir. Nedeni bu. Ve hem neden hem de sonuç kısmı gerçekleşmişse biz buna neden sonuç diyorduk zaten. Nicel bir ifade var mı? Yok. Hocam nicel olması için sayılabilen demesi lazım. Ama burada ne yazık ki böyle düşünenler üstelik bu anlayışa modernlik sıfatını yapıştıranların sayısı az da değil. Peki bize bu sayıyı kesin olarak verebiliyor mu? Şu an verdi mi? Paragrafta vermedi. Paragrafta vermediğini kabul edemeyiz. O yüzden nicel bir ifade yok. Ama Türkiye'nin %50'si bunu düşünüyor deseydi o zaman derdik ki sayısal veri var, nicel bir ifade de var derdik. Gel. Şimdi uyuşmazlık, uyuşmamazlık, kalıcılık. Kalıcılık şu. Dünden bugüne kadar gelen Necip Fazıl kalıcıdır. Nazım Hikmet kalıcıdır. Devam. Sürükleyicilik. Bir çırpıda okuduğum ve devamlılığın geldiğidir. Duruluk. Gereksiz sözcük kullanımı olmayacak. Yani aynı anlama gelen iki tane eş anlamlı kelime birlikte kullanılmamış olacak. Özgünlük. Aker'in bu anlatımı eğlenceli bir anlatımdır ve bu Aker'in kendine has bir üslubu. İşte bu özgünlüktür. Ve geldik. Sanatçı son romanda insanların çoğunu kucaklayan ulusallık değil, insanların çoğuysa evrenselliktir. Ama Türk milletini kucaklayan deseydi o zaman ulusaldı. Tek bir millete yönelikse ulusaldır ama herkese yönelikse evrenseldir. Bunu sakın aklından çıkarma, sana kurban olurum ya. Gel hocam, bir de hangisi söylenemez? Aşamalı durum. Gelin bakalım. Ayak tenisi. Dünya spor kültürü içinde geliştikçe zamanla ifadesi varsa aşamalı durum vardır. Saptama. Saptama cümlesi nesnel olmak zorunda. Bu da gösteriyor ki önemi daha da artacak. Dur.
Bu saptama değil ki. Bu cümle öznel. Öznel cümleler çıkarım cümleleridir. Ama gelin diğerlerine de bakalım. Hocam karşılaştırma. En sözcüğü varsa karşılaştırma var. Amaç sonuç. Diyor ki ülkemizde ayak tenisi daha yeni yeni tanınıyor ve uygulanıyor olmasından onunla ilgili bilgi yetersizliği ortaya çıkıyor. Olmasından dolayı. He, hocam amaç var mı? Yok ama biz amaçla neden cümlelerini, ösym neden cümlesi evet ama biz amaçla neden cümlelerini birlikte kabul ediyor muyuz? Evet, bunu videolarda da anlattım. 2016 yılında 4 numaralı soru lisans kitapçığı. Amaçla neden cümlelerini beraber kabul etti. O yüzden amaç neden diyorsa hiç fark etmeden doğru kabul edebilirsiniz. Benzetme. Gel. Bu bilgi yetersiz dipsiz bir kuyu gibi dememiş. Dipsiz kuyuya zaten benzetmiş. Olayı çıkarabilirsiniz bu yönden. Devam. Hocam öznellik kazandırmıştır. Gel. Şimdi kardeşlerim burada şu var. Zenginlik dediğim zaman bir okuyalım. Kahramanlarını çok çeşitli sosyal çevrelerden ve mesleklerden seçmesi romanlarına ayrı bir zenginlik ve değişiklik kazandırmıştır. Buradaki zenginlik normalde nesnel değil mi? Zengin ya da fakirdir abi. Ama buradaki mecaz anlama gelerek bir öznellik kazanmıştır. O yüzden cevap bir numaralı bir seçenek olacak. 2. Ancak kahramanlarını tanıtırken olayı uzun uzadıya, onların geçmişlerine dönmesi teknik bir kusur olarak. He. Şimdi burada uzun uzadıya derken bunu sana ispatlayabilir. Burada bir öznellik söz konusu değil. Devam. Ayrıca beğendiği karakterleri hiçbir hatalı hareket yaptırmaması çalışması özenli bir davranıştır. İşte bu tamamen öznel bir şeydir. Cevap 1 ve 3 olacak. Hocam ama uzun uzadıya bunların geçmişlerine diyor. Ama oradaki uzun uzadıya bunların geçmişlerine dönmesi teknik bir kusur. Şimdi burada altı çizili sözler cümleye öznellik katacak. Altı çizili söz değil. O yüzden burada sana ispat yapabilir. Açar eseri sana bunu net şekilde gösterebilir. İşte cümlede anlam. Ve burada soru çözmüyoruz. Yeni şeyler öğreniyoruz. Bir sonraki videoda çatır çatır karma paragraf çözeceğiz. Sağ kurban olurum. Aşağı beğen butonuna tıklan. Yorumlarda yap. Kanalı bu yıl bitmeden 200.000 yapacağız Allah'ın izniyle. Soruları ve çözümlerini ve Eğer böyle hocam seviyeye göre düzenlenmiş testler, yeni nesil sorular, sorular hoşuma gitti, bilgiler hoşuma gitti, bir de çözümlü olsun diyorsan çocuğu şurada kitabı alacaksın. Seviyorum seni. Muah! Hoşça kalın.